Nevşehir'de dün meydana gelen trafik kazasında Ayan çifti yaşamını yitirdi. Nevşehir'in merkez ilçeye bağlı Kavak kasabası halkından Zafer Ayan ve eşi Seyhan Ayan elin bir trafik kazası sonucu hayatlarını kaybetti. Merhum ve merhumenin cenazeleri cuma namazına mütakiben Kavak kasabası Merkez Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak Allah'tan rahmet, ailelerine ve sevenlerine başsağlığı dileriz.